Öyle gözükmesen de ben kendimi bildim bileli okulu sevmişimdir. Dostuyla, düşmanıyla, zorbasıyla hem gülüp hem ağladığım bir yer. Ama bu okulda her haliyle nefret ettiğim bir özellik var. Biz sınıfta genelde 3 kişi takılırdık çünkü üçümüzün de parası yoktu ve iyi dosttuk. Eğer bir gün birimizin yemeği olmazsa diğerimiz onun karnını doyururdu ve bu böyle devam ederdi. Seçime yakın zamanlarda kantinlere daha çok zam gelmeye başlamıştı. Ama siz böyle dediğime bakmayın çünkü zam gelmekle birlikte yemeklerin porsiyonları da küçüldü. Bir gün gene biz kantine inmiştik. O zamanlar köfte ekmek yanına ayran almayı çok seviyorduk. Çünkü tadı çok güzeldi ve en ucuz şey oydu. Neyse işte biz parayı verdik aldık falan. Ekmeği elime aldığım an verdiğim ilk tepki şuydu. Bunun yarısı nerede? O günden sonra kantine bile gittiğimi hatırlamıyorum. O kadar üzülmüştüm ki 25 lira verip bir köfte alıyorsun ve yarısı aslında yok. Ekmeği küçültmüşler. Zaten bir ekmeği de önceden o kadar büyük değildi. Hani anca yiyebiliyordunuz. O olaydan sonra bir daha okula ve müdüre aynı gözle bakamadım.